Merhaba değerli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika, zahmetsiz ama böyle mis gibi yumuşacık puf puf poğaçalar hazırlayacağız. Sizler de kanala abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve videoya beğeni yapmayı unutmayın. Şöyle yarım su bardağı sıvı yağ kabıma almakla başlıyorum hemen. Şöyle bir yemek kaşığı kuru mayamı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğim. 1 su bardağı ılık su ekliyorum. 1 su bardağı da ılık süt ekliyorum. Hemen şöyle hamurumu yoğurmaya başlıyorum. 4-4,5 su bardağı da unu azar azar ekleyeceğim. Önce şöyle bir mayayı iyice içinde eritiyorum. Hemen şöyle elenmiş unumu azar azar ekliyorum. Yumuşak bir hamur hazırlayacağım arkadaşlar. Evet, şöyle hamurumu toparlıyorum. Şöyle yumuşacık, çok güzel bir hamur elde ettim. Şöyle üzerini kapatıyorum. Yaklaşık 45 dakika mayalanması için bekleteceğim arkadaşlar. Evet, hemen şöyle hamurumu açıyorum. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde kabarmış. Hemen şöyle açıyorum. Hemen şöyle biraz havasını alıyorum. Evet, hemen şimdi şöyle şu şekilde beze alıyorum. Şöyle avucumun içinde hemen açıyorum arkadaşlar. Şöyle peynirli maydanozlu harç koyuyorum. Şöyle kapatıp yuvarlıyorum.
Şöyle iyice kapandığından emin oluyorum. Şöyle yuvarlıyorum. Şu şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye koyuyorum. Evet, şöyle hepsini aynı şekilde hazırlayacağım. Evet, hepsini bu şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi poğaçalarım muhteşem bir şekilde tepsi mayasında almış. Şimdi hemen üzerlerine şöyle yumurta sarısı süreceğim. Şöyle yavaş yavaş söndürmeden. Evet, şöyle üstlerine susam serpiyorum. Şöyle orta kısımdakilere de çörek otu da serpeceğim biraz. Evet. Evet, bu şekilde 180 derecelik fırında böyle güzelce kızarana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, poğaçalarım şöyle güzelce piştiler.
Kocaman içeyim mi?
Gördüğünüz gibi harika olmuşlar.
Kocaman.
Yumuşacık, pufuduk pufuduk harika olmuşlar. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Çok sıcak hala. Daha soğumasını beklemeden hemen sizinle paylaşmak istedim. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Videoya beğenip bırakmayı, sevdiklerinize paylaşmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.